Türkiye çapında faaliyet gösteren irticai örgütlerin yapılanması perdede sunulmuştur. Amerika Birleşik Devletleri ve Alman kökenli NGO'lar tarafından birçok tarikat ve cemaat sivil toplum örgütü olarak tanınmakta ve bu şekilde tanıtılmaya çalışılmaktadır. Böylece bu yabancı kuruluşların Türkiye'de laik ve demokratik devlet düzeni yerine İslam ülkelerine örnek teşkil edecek bir ılımlı İslam devleti kurma gayreti içinde bulundukları düşünülmektedir. İrticai örgütler ülke çapında perdede sunulan alanlarda faaliyetlerini sürdürmekte ve bu faaliyetlerini yıllık 50 milyar dolar civarındaki İslami sermaye ile desteklemektedirler. İrticai örgütlerin belirtilen imkan ve kabiliyetlerini kullanarak tanıtım ve propaganda yöntemiyle halkı etkilemek suretiyle 1,5 milyon kişilik sempatizan ile 3000 kişilik militan grubunu daha da büyütebileceği ve elde edecekleri bu güç ile halen yürüttükleri rejim aleyhtarı faaliyetleri yurt geneline yaygınlaştırarak İslam devleti kurma özlemlerini bir an önce hayata geçirmeye çalışacakları değerlendirmektedir. İç tehdit unsurlarının ortak amaçlarının Türkiye Cumhuriyeti'ni zayıflatmak, bölmek ve rejimi değiştirerek anayasal düzenini bozmak olduğu bilinen bir gerçektir. Bugün gelinen noktada bu tür taleplerin daha da devam edeceği ve bunun Türkiye'nin egemenlik, birlik ve bütünlüğüne zarar verebilecek boyutlara taşınabileceği düşünülmektedir.
Vaki olabilecek her türlü irticai ve bölücü kıpırdanmaları daha teşebbüs aşamasındayken yok etmek ve yayılmasına engel olmak için sürat, elastikiyet, yeterli kuvvet ve etkili kontrol gerekmektedir.
İrticai faaliyetlerin Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası ile belirlenen demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olma özelliklerini tehdit etmesi, sürat